Bu sorunun mantığını anlamaya çalışalım gençler. Birinci satıra baktığımız zaman burada ilk karede 3 tane dik çubuğumuz var. Üçüncü karede de bir tane dik çubuğumuz var. Bunlar toplanmış. 3 artı 1, 4. 4 kenar olan kare dış şekil olarak buraya çizilmiş. İkinci satıra baktığımız zaman bunlar yatay. 3, 3. 3'ten 3 çıktı. 0. Hiçbir köşesi olmayan dairemiz buraya çizilmiş. Buraya baktığımız zaman buradaki üçgen var. Bu üçgen nasıl oluşur? Birinci karedeki çubuklardan üçüncü karedeki çubuklar çıkarıldığında bu şekil oluşuyordu. O zaman üçgeni nasıl elde edebiliriz? 4 tane çubuğumuz var. 4'ten hangi rakamı çıkarırsak 3 ulaşırız. Yatay bir çubuğu buraya koyarız. 4'ten 1 çıktı 3. Peki bu iç şekiller neye göre oluşuyor? Bu iç şekiller solundaki çubuk sayısına göre oluyor. 1, 2, 3 gen. 1, 2, 3 gen. 1, 2, 3, 4 gen kare bu şekilde oluşuyor. Yani dikey çubukları gördüğümüz zaman burası toplanmış. 3 artı 1, 4 gen. Yataylar çıkarılmış. Bu da yatay, bu da çıkarılır ve üçgen oluşur.